Yani baksana baba yani Allah mekanlarını cennet eylesin. Yani çok çok zor bir şey moruk.
Amin.
Yani bir de sürpriz ya.
Aynen öyle.
Birden aileleri için. Ya normal ölümün kendisi kolay değil ki Beçet. Yani ölüm kolay bir şey değil.
Hiçbir türlüsü. Hiçbir türlüsü.
Nasıl geldiniz öyle yok. Vay be.
Kabullenemiyorum. Ama mecbur.
Hey, One of fun. God first. Anneciğim dualarımla yaşıyorum. Benim ne kadar sevmeyen varsa hepsinin koyayım. Piyasanın göz bebeği yarı zaman torbacı.
Kral.
Oğlum bu ne ya? Amına.
Oğlum insanlar korku kitaplarına nasıl korkuyor lan? Şunun gibi bir şey. Oğlum insanlar korku kitap...
Tövbe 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 tövbe.
Bak dur. Mal var mı?
Ne oluyor da ki amına koyayım ya?
İntihar ediyor.
İntihar ediyor abi. Atlayazade abi.
Lan yalan hırsızlık yapıyor amına koyayım.
Oğlum nereye
Evin çitine tırmanıyor.
Yago teşekkürler.
Hayatında çit gördün mü?
Atla lan. Boşuna mı?
Ülke farkı ama.
Deriz. Hayır hayır hayır, bir yanlışlık var. Sarılara biteriz. Label C52 var. Baba harbi çok kibar. Bana laf at demem.
Haydi gel benimle ol, oturup yıldızlardan bakalım dünya nesimize.
Ne var 150 kiloda ya?
Büşra sen niye artı 150 kilo kızla takıldın? Hedef o mu?
Ne bileyim. Yok yok, hedef değil. Ya ben bu hafta spora başlayacağım.
Hedefe yani hedefe 15 kilo falan kaldı diyorsun ha? Hakkı teşekkürler.
Sakın deneme. Kaçma kovalama. Senin gibisini
Harbiden tam olarak bu a**ına soktuğumun ekibi. Biz mobil yayından adam banlamaya çalışıyoruz. Vallahi sizi s**eceğim ya.
Abi anlamadım ki bunu.
Ha şeye mi söylüyor? Kürşat bu görüntü çamurlaşması ne lan piç?
Abi işte saniyelik giriyor burada.
Lan ne saniyelik?
Abi, Ben senin bir saniye. Ben sana buradan bir kesit bulup atacağım. Bir saniye ben sana buradan bir kesit bulup atacağım.
Chat böyle şeyler mi oluyor lan?
Kaçma kovalama. Senin gibisini çok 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 gördüm, affedemem.
Uğur abiye bak ya.
Sesin gelmiyor hiç.
Ya bunun yarın öbür gün çocuğu olursa bu çocuğun utanacağı. Hadi ben yapmışım da 20'li yaşların başında yapmışım. Bu piç 30 yaşında ya.
Yok yok bye bye.
Düşünsene babanın manifest söylerken görüntüleri var böyle arabanın içinde.
Sıkıntı.
Abi şu WhatsApp'tan attığım linki açsana konusu geçmeden. Ben şu ağzını seni s**mek istiyorum.
Tamam kanka, ben söyledikten sonra yayın dondu. Adam adam.
Ya git dedim a**ına koyarım seni.
Sertaç'ım teşekkür ederiz.
Bu kadar hızlı olamaz.
Ya bir şey söyleyeceğim. Hiç kadın tabanecı yok muydu ya? Ha?
Yok.
Benim ben Hiç yok değil mi?
yok vallahi. Ben hiç görmedim.
Tövbe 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 tövbe.
Yani hiç yoktu değil mi?
Oha.
Lütfen üremeyin, tamam mı? Ricadır.
Orijinal kuzen mi?
Turgay teşekkür ederim. Ya orijinaldir herhalde, belli. Gözlüklerden anladım.
<laughs>
Abla ışığı kapatıp yapsak olur mu? Benimkisi biraz küçük de. Ay aşkım utanma ya, benimkisi de küçük.
Fast food mu yoksa yöresel yemekler mi seviyorsun?
Söylenen yemekler.
Yöresel mi? En sevdiğin peki?
Melih Sırca teşekkürler.
Ne olmuş sana?
Ne olmuş bana?
Ellere baksana.
Nereye bakak?
Allah'a inanıyor musun?
<laughs> Ya ne alakası?
Metallica'ya inanıyorum.
Metallica ne ya? Allah'ın affetmeyeceği şey yoktur.
Metal de mi?
Evet affeder abi. Ne metali taktım metal. Demire mi inanıyorsun sen abi?
86 yaz a**ına koydum yaz.
Yazıyorum lan yazıyorum.
Ne en son ne söyledim ben?
78 56.
Anayın a**ı o çocuğu 72 86 dedim.
Ananın.
Here comes the boy.
Abi mi yayınlar, FM yayınları ne zaman? Bu pazartesi gelebilir. Aytacım hoş geldin kardeşim, 17. ayın kutlu olsun. Çünkü bu hafta pazartesi büyük ihtimal futbol gecesi yapamayacağız. Ligler milli arada olduğu için bu pazartesi bir FM yayını patlayabilir.
Ay başımı s**eyim. Bak bu grupta ne? Başını
Ben bu kanaldan ayrılacağım. Bir şey diyeceğim. Hakikaten mesela. Ne bu kadar kapatacağım. Atakan. Polisler yapsın memurunu girsinler. Bana niye geçirmezsiniz? Bana niye geçirmezsiniz?
Çok iyidir ya.
Atakan. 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 Bana niye geçirmezsiniz?
Bu zamanlar.
Atakan. Allah belanı versin.
Ya çok pardon, bu elma sirkesi elmadan yapılıyorsa eğer bu bebek yağı bebekten mi?
Ne diyor?
İkinci kez yenilenen Kızılay
Baba salsanız mı ya?
Bu çok saçmalık ya.
Abi ya.
Evet
Yani
Yine çalmışlar bugün.
Hayır salsanız mı yani? Hani
Ne güzel gidecektik oraya
Abi Ankara'da başka yapacak bir şey yok ki.
ooo.
Ayıp oluyor ama. Ayıp oluyor ama.
Aspava da var. A**ına koydum. Ne biçim konuşuyorsun?
Tabii canım.
Tabelasının önünde fotoğraf kuyruğu oluştu.
Ankara
Yalnız Büşra sen İstanbul'a taşınırsan senin IRL yayınları herhalde limit yok.
Tabii.
Burada çok fazla kafe var.
Kıyamam. Büşra'nın son yayını ne biliyor musunuz?
Ya
<laughs> Ankara'da IRL yapamamazlıktan Tesla test sürüşü. Ya sen Doğan Kabak mısın amına koyayım ya? <laughs> Kıyamam ya.
Ben bu arada birçok firmada test sürüşü yaptım.
Evet.
Ne yapayım yani?
Çünkü Ankara'da yapılacak bir şey yok. En son
Bugün yürüdüm ama. Bugün yürüdüm.
Ya yürüyüş mü yaptın bugün? Bir değişiklik olmuş.
Evet.
Çok farklı.
Bir değişiklik olmuş.
O kadar bir şey yok ki 2 haftadır düz tabelaya sardılar ama.
Göreceksin, göreceksin.
Sen yasaklı ilaçları savundun.
Savunmadım.
Sen steroidi savundun.
Savunmadım.
Sen savundun.
Terbiyesiz.
Kafası.
Savunmadım.
Ya kafası.
Ben çıkarıp göstereceğim sana.
Ahlaksız adam.
Lan s**eyim belanı.
Abi sweatshirt'te elektrik mi var?
Sayın abi, sıçtım mı ne ettim sen?
Jilet devreye girdim.
Abi tamam da yani şimdi Ronaldo'yu bir eleştiri var.
Ne ırkı? Kendimi
Ronaldo kendimi Suudi hissediyorum diye işte paraya sattın kendinizi. Ya siz salak mısınız? Geri zekalı mısınız ya? Size yıllık 250 milyon euro verseler ya, yani insanların %60'ı %70'i dinini değiştirir ya. 250 milyon euro yani bu. Adam ne diyecek? Ben Portekiz militanıyım mı diyecek? Portekiz milliyetçisiyim mi diyecek?
Ben değiştirmem abi.
Ya
Ben değiştirmem. Gelsinler teklif etsinler, deneyelim.
250 milyon euro.
Ya tamam.
250 milyon euroya yani yapılamıyor. Ya oğlum millet götünü s**tirir ya. Yani 250 milyon euro ne demek biliyor musun sen?
Türk'üm. Ben Kürdüm. Öyle mi? Güye ve deve babe ve gir. Oğlum Kürdü niye canavara benzetmişsin? Biz canavar mıyız lan?
Yeni bir sayfa açıyoruz. Eski
Aha.
Böyle giderse harbiden yiyeceğim onu. Onu yiyeceğim. Böyle devam ederse. Hele bir Aralık'ta Cimbom'a bir koyduk mu terslemeye. Sen gelme, ben statta atlayacağım senin üstüne. Kurban olduğumun adamı. Hadi bakalım.
Sayfada Ali Bey iyi bir başkan. Fenerbahçe için çok şeyler yaptı.
Bizim Watch Party derbi yayınlarına sponsorlar sponsorlar gelmeye başladı chat. Ulan doğallığımızı mı kaybediyoruz, yazıklar olsun. Para için kendimizi mi satacağız? Tabii ki de evet. Hadi bakalım.
Biz daha iyisini yapacağız.
Tam bir apaçi. 3 gün içinde o saçlar kesilecek bir. Bıyıklar kalsın iki. Bu tutar tutar gibi. Ya utanın ya, 80 yaşınızda hocam. Topluma örnek beyler.
Benziyor ama.
Tipe bak.
Beni özledin mi?
Ne?
Beni özledin mi?
Güzel değil sigaram kadar da tatsız.
Ah lan.
Ah lan.
Atabarı'da bu tarz editler güzel oluyor. Fenerbahçe emekli etti deriz. Rafa Silva'yı. Fenerbahçe adamı emekli eder.
Zaten biz yokmuşuz. Olan olmuş ve zaman.
Eskiden efsanelerinizi alıyorduk, transfer ediyorduk. Şu an emekli ediyoruz.
Yaşanmış, yasa doymuş bir hayat bırak arkamda bize kalan yara. Unutmadım aklımda yarınlara inan.
Abi hoş geldin. Hoş bulduk. Ne yapıyorsun? İyi abi, sen ne haber?
Bırakmıyordur da şeymiş galiba, ülkesine dönmek istiyormuş herhalde.
Sevgilinle oynamak istemiyormuş abi.
Bu arada Rafa Silva ilk kez yurt dışında oynadı değil mi? Tabii.
Abi. Ben de bilmiyorum. Abi iyi misin? Abi dur dur dur. Bekle. Eyvallah.
Ya.
Ya.
Kıyafetlerimi giydim. Kıyafetlerimi
Ya beyler vallahi ben mahvoluyorum ya.
Ben ne yapayım?
Bitiyoruz, bitiyoruz.
Kıyafetleri giymiş. Uçak şiş var mı dedi. Uçağımız geldi dedi. Resmini koymuş. Ne zaman çıkacağım dedi. Ben gelince seni ararım. Gelince ararım dedim. Gelmedi. Gelmedi. Gelemedi.
Of ya.
Baksana abi yani.
Az önce izlediğimiz ya.
İzledik mi abi?
Sen artık bir şehit babası.
Aysu sıçmaya gitti.
Yani az önce de izledik yani zaten bütün videoların
Haykırış.